Merhaba arkadaşlar. En son iş güç enerji ünitemizi bitirmiştik. Isı ve sıcaklık ünitemize gelmiştik. Şimdi ısı ve sıcaklık ünitemize başlayalım. Öncelikle ısı ve sıcaklığın temel kavramlarını öğrenmemiz gerek. Bunlarla başlıyoruz. İç enerji, madde sürekli hareket eden atom ve moleküllerden oluşmuştur. Maddeyi oluşturan parçacıkların hareketlerinden dolayı kinetik enerjisi, aralarındaki bağlardan dolayı ise potansiyel enerjisi vardır. Bu enerjilerin toplamına iç enerji denir. Sisteme enerji aktarıldığında sistemin iç enerjisinde değişiklik meydana gelir. Örneğin havuzdaki su güneşten enerji aldığında su moleküllerinin titreşim hızı artar. Bundan dolayı kinetik enerjisi de artar. Bu durumda sistemin iç enerjisi de artmıştır denir. Sıcaklık nedir? Bir maddedeki atom ve moleküllerin ortalama kinetik enerjisine bağlı ve onunla orantılı bir büyüklüktür. Bu durumda sıcaklık bir enerji değildir. Sıcaklık termometre ile ölçülür. SI birim sisteminde birimi Kelvin'dir. Sembolü ise T'dir. Isı, sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer edilen enerjidir. Yüksek sıcaklıktaki cisimden düşük sıcaklıktaki cisme doğru transfer gerçekleşir. Isının birimi SI birim sisteminde Joule'dür. Türetilmiş bir büyüklük olan ısı Q sembolü ile gösterilir. Genellikle ısı birimi olarak Joule'ün yanı sıra kalori daha çok kullanılır. İkisi de enerji birimidir. Bir kalori de 4,186 Joule'dür. Isı kalorimetre kabı ile ölçülür. Demek ki sıcaklık ve ısı aynı şeyler değilmiş. Sıcaklık ısı enerjisinin bir ölçüsüdür. Isı ise bir enerjidir. Isının SI birim sistemindeki birimi Joule'dür. Sıcaklığın ise Kelvin'dir. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Isı kalorimetre kabı ile ölçülür. Ve aynı zamanda çok önemli bir şey daha. Bir sistemin, yani bir şeyin ısısı ya da anlık ısı diye bir kavram yoktur. Bir suyun, bir maddenin ısısı olmaz. Sıcaklığı olur. Isı alınır ya da verilir. Çünkü ısı bir enerjidir. Bunu da unutmuyoruz. Örneğimize bakalım. Isı ve sıcaklık kavramları ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Suyun ısısı 124 Kelvin'dir. Yanlış. Çünkü ısının birimi Kelvin değil Joule'dür. Sistem üzerine iş yapılırsa sistemin iç enerjisi artar. Doğru. Isı kalorimetre kabıyla ölçülür. Doğru. Bu durumda doğru cevabımız 2 ve 3 olur. Diğer örneğimiz ısı ve sıcaklık kavramları ile ilgili. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Doğru. SI birim sistemin sıcaklığın birimi Kelvin'dir. Doğru. Isı temel büyüklüklerden biridir. Hayır. Isı türetilmiş, sıcaklık temel büyüklüktür. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 2 olur.
Termometreler kendi arasında üçe ayrılır. Metal, gazlı ve sıvılı olmak üzere. Metal termometreler sıvılarla ölçülemeyecek kadar yüksek sıcaklıkları ölçmek için kullanılan termometrelerdir. 1600 dereceye kadar olan sıcaklıklar metal termometrelerle ölçülebilir. Metallerin genleşme özelliği esasına göre çalışırlar. Fırın ve fabrikalarda kullanılırlar. İkinci termometremiz gazlı termometreler. Hassas sıcaklıkların ölçümleri için kullanılırlar. Gazların genleşme özelliği dikkate alınarak tasarlanmıştır. Tıpta ve sanayide kullanılırlar. Üçüncü termometre bizim günlük hayatta da kullandığımız termometreler, yani sıvılı termometreler. İçerisinde genleşebilen sıvı ve kılcal borudan oluşan termometrelerdir. Günlük hayatta kullanılır demiştik. Bir termometre ile hassas ölçüm yapabilmek için bu termometre hangi özelliklere sahip olmalı? İlk olarak termometrenin hazne kısmı alttaki büyük olmalı, kılcal boru kısmı ince olmalı. Kullanılan sıvı saf ve iyi genleşebilen bir sıvı olmalı. Kullanılan sıvının donma noktası düşük, kaynama noktası ise yüksek olmalı ve ölçeklendirme sayısı yani bölme sayısı fazla olmalı. Ne kadar çok bölme olursa ölçümümüz o kadar hassas olacak demektir. Aynı zamanda termometre ile hassas ölçüm yapılabilmesi için termometrenin yapıldığı katı maddenin genleşmesinin sıvıya göre önemsiz olması gerekir. Bu nedenle de bizim gördüğümüz termometrelerde genellikle camdan yapılırken sıvı olarak da içinde civa kullanılır. Sıvılı termometre çeşitleri. Termometreleri 3 grupta inceliyoruz. Celsius, Fahrenheit ve Kelvin termometresi olmak üzere. Celsius termometresi suyun donma noktasını 0, kaynama noktasını 100 olarak gösterir. Fahrenheit'ta bu değerler donma noktası 32, kaynama noktası 212'dir. Kelvin'de ise donma noktası 273, kaynama noktası 373 olarak belirlenmiştir. Ve termometreler işte suyun donma ve kaynama noktası baz alarak ölçeklenir. Şöyle ki mesela Celsius termometresi donma noktası 0, kaynama noktası 100 demiştik. Fahrenheit'ta bu değerler 32'ye 212 demiştik. Kelvin'de 273'e 373 dedik ve herhangi bir X termometresi olsun. Donma noktası DN, kaynama noktasını KN diye gösterelim. Peki bu termometreler arasındaki dönüşüm denklemini nasıl yazacağız? Öncelikle bunun için bölme sayılarını belirlememiz gerekir. Celsius'da 100 ile 0 arasında 100'den 0'ı çıkardığımızda kaç bölme vardır? 100. Fahrenheit'ta 212 ile 32 arasında çıkardığımız zaman kaç bölme olur? 180. Kelvin'de 373'ten 273 çıkarırsak yine kaç bölme olur? 100. X termometresinde de buna KN eksi DN diyelim.
Denklemimizi şöyle kuruyoruz. Celsius eksi donma noktası bölü bölme sayısı. Fahrenheit eksi donma noktası bölü bölme sayısı. Kelvin eksi donma noktası bölü bölme sayısı. X eksi donma noktası bölü bölme sayısı. Ve böylece C bölü 100 eşittir F eksi 32 bölü 180, o da eşittir K eksi 273 bölü 100, o da eşittir X eksi DN bölü KN eksi DN diye bir denklemimiz çıkıyor. Hangi iki termometre arası dönüşüm yapacaksak o ikisinin denklemini alıp oradan sonuca ulaşıyoruz. Biraz sonra göreceğimiz örnekteki gibi. Fahrenheit termometresinde okunan 68 F sıcaklık Celsius'ta kaç derece okunur? Şimdi bizden Fahrenheit ve Celsius arası dönüşüm yapmamız isteniyorsa şu ikisini kullanmamız lazım. Yani C bölü 100, F eksi 32 bölü 180 ve burada F gördüğümüz yere kaç yazmamız gerekir? 68 değerini yazmamız lazım. Yani C bölü 100 68 eksi 32 bölü 180 deyip işlemlerimizi yaptığımızda içler dışlar çarpımı C'nin 20 derece olduğunu buluruz. Yine bir diğer örneğimiz Fahrenheit ve Celsius termometreleri hangi sıcaklıkta aynı sayısal değeri gösteriliyor? Yine aynı iki termometre, yani yine C bölü 100 F eksi 32 bölü 180'i kullanıyoruz. Bu sefer C ve F'nin aynı sayıyı göstermesini istediği için her ikisinin yerine de X yazıyoruz. X bölü 100, X eksi 32 bölü 180 oluyor. Yine burada sıfırlar atıp içler dışlar çarpımı yaparsak X değerini eksi 40 olarak bulabiliriz. Bir diğer örneğimiz Eda yaptığı termometrede suyun donma noktasını eksi 20x, kaynama noktasını ise 140x olarak belirlemektedir. Hava sıcaklığının 25 derece olduğu ortamda Eda'nın yaptığı termometre kaç x'i gösterir diyor. Şimdi bir Celsius ile herhangi bir x termometresi arasındaki dönüşümden bahsediyor. O yüzden denklem olarak x eksi donma noktası bölü kaynama noktası eksi donma noktası, bu denklemi yazacağız. Ve burada C gördüğümüz yere 25 yazıp DN yerine eksi 20, KN yerine de 140 yazarak işlemimizi yapacağız. Yani şöyle 25 bölü 100 eşittir x eksi eksi 20 bölü 140 eksi eksi 20. Yani 25 bölü 100 x artı 20 bölü 160. 25 ile 100 sadeleştirirsek 1 bölü 4. 4 ile 160 sadeleştirirsek 40. Yani 40 eşittir x artı 20, x eşittir 20 olur. Yani doğru cevabımız E seçeneği olur.
Bir diğer örneğimiz hangileri doğrudur diyor ısı ve sıcaklıkla ilgili. 40 derece sıcaklık 20 derece sıcaklığın iki katıdır. Yanlış. Çünkü sıcaklık birimi olarak biz SI birim sisteminde Kelvin'i kabul ediyoruz. Eğer bunlar Kelvin cinsinden olsaydı doğru olurdu. SI'daki birimi Kelvin'dir. Doğru. Aynı sıcaklıktaki maddelerin atom ve moleküllerin ortalama kinetik enerjileri birbirine eşittir. Bu da doğru diyoruz. Yani doğru cevabımız E seçeneği. Bir notumuz var. Bir madde soğutulduğunda tüm moleküllerinin durduğu, yani kinetik enerjinin sıfır olduğu bir sıcaklık değeri teorik olarak mümkündür. Bu sıcaklık değerine mutlak sıcaklık denir. Bu sıcaklık değeri Kelvin termometresinde 0 Kelvin, Celsius'te eksi 273, Fahrenheit'te ise eksi 459.4 F değerine karşılık gelir. Bunu da belirtmiş olalım. Öz ısı, özgül ısı bir diğer adı ve ısı sığası kavramları. Her maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 santigrat derece değiştirmek için gerekli enerji ısı miktarı farklıdır. Örneğin 1 gram suyun sıcaklığını 1 santigrat derece değiştiren ısı 1 kalori iken 1 gram demirin sıcaklığını 1 santigrat derece değiştiren ısı 0,107 kaloridir. Bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 santigrat derece değiştiren ısı miktarına öz ısı denir ve öz ısı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Madde miktarına bağlı değildir. C sembolü ile gösterilir. Birimi SI birim sisteminde joule bölü kilogram santigrat şeklindedir ya da kalori bölü gram santigrat derecede kullanılabilir. Ve tabloda da her maddenin kendine ait öz ısı değerleri olduğunu, yani maddeler için ayırt edici özellik olduğunu görüyoruz. Oda sıcaklığındaki 1 kilo demir, 1 kilo bakır, 1 kilo suya eşit miktarda ısı verildiğinde öz ısısı en küçük olan maddenin son sıcaklığı en büyük olmalıdır çıkarımını yapabiliriz. Suyun öz ısısı diğer maddeler arasında en büyük olanıdır. Bu nedenle büyük su kütleleri kara parçasına göre daha çok enerji tutar. Bu nedenle denizler daha geç ısınır, daha geç soğur. Isı sığası nedir? Bir diğer adıyla ısı kapasitesi. Bir maddenin tamamının sıcaklığını 1 santigrat değiştiren ısıdır. Ayırt edici özellik değildir. Bakın öz ısı ayırt ediciydi. Isı sığası ayırt edici özellik değildir. Büyük C ile gösterilir ve kütle ile öz ısının çarpımı, yani M çarpı C şeklinde bulunur. Birimi de joule bölü kalori, joule bölü santigrat derece ya da kalori bölü santigrat derecedir.
Ve ısı miktarı bizim konumuzun temeli bu zaten. Bir maddenin kütlesi M, öz ısısı C, sıcaklık değişimi delta T ise ısıyı biz Q eşittir mc delta T şeklinde buluyoruz. Delta T demek sıcaklık değişimi demek. Yani son sıcaklık eksi ilk sıcaklık demektir. MC yerine büyük C yazarsak Q eşittir C çarpı delta T şeklinde de yazılabilir. Sıcaklık ısı grafiğine bakarsak eğer bu grafiğin eğimi bize 1 bölü mc'yi verir. Yani ısı sığasının tersini verir diyebiliriz. Evet, örneğimize bakalım. K ve L saf katı maddelerinin sıcaklıklarının verilen ısıya bağlı değişim grafiği verilmiş. Cisimlerin kütlesi MK, ML, öz ısıları CK, CL, ısı sığaları büyük CK, büyük CL olduğuna göre hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Az önce söylediğimiz gibi sıcaklık ısı grafiğinin eğimi bize 1 bölü MC'yi verir. Yani 1 bölü büyük C'yi verir eğim. Eğim ne demekti? Karşı bölü komşu demekti. O zaman CK için Q bölü 2T diyebiliriz. CL için de 2Q bölü T diyebiliriz. Bu durumda CK bölü CL oranı oranladığımız zaman 1 bölü 4 oluyor. Öz ısı sığalarının oranı 1 bölü 4 denebilir. Ama biz ısı sığasını biliyorsak M çarpı C çarpımını biliyoruz demektir. Bu durumda ayrı ayrı M'lerin ya da C'lerin oranını bilmemizin mümkünatı yoktur. O yüzden doğru cevabımız yalnız 1 olur. Bir diğer örneğimiz 80 gram suyun sıcaklığını 20 santigrat dereceden 50 santigrat dereceye çıkarmak için suya verilmesi gereken ısı miktarı kaç kaloridir? Evet, az önce söyledik. Isının formülü Q eşittir mc delta T'ydi. M dediğimiz kütleydi. Suyun kütlesini vermiş mi bize? Evet, 80. M yerine 80 yazıyoruz. C zaten C su 1. Onu da parantez içinde vermiş. Delta T'de son sıcaklık eksi ilk sıcaklıktı. Yani 20'den 50'ye çıktığına göre 50 eksi 20 yazabiliriz. Bu durumda 80 çarpı 1 çarpı 30'dan vermemiz gereken ısı ne kadar oluyormuş? 2400 kalori oluyormuş. Yani doğru cevabımız C seçeneği.